Bir matkapla aynı büyüklükte 86 parçanın bir kısmına 1, kalanı ise 3 delik açılacaktır. Bu parçalardaki delikler tek tek açılıyor ve her bir deliğin açılma işlemi 2 saniye sürüyor demiş. Bu parçaların tamamının deliklerinin aralıksız olarak açılması toplamda 364 saniye sürmüş. Yalnız bir delik açılan parça sayısı kaç tanedir diyor. Arkadaşlar x tane parça burada ise 86 parça var ise 86 eksi x diyebiliriz bu parçalara. Ve her bir deliğin açılma saniyesi 2 saniye ise 364'ü 2'ye böldüğümde kaç delik açıldığını görebilirim. Bu da arkadaşlar 182 olacaktır. O halde x çarpı 2 ile 86 eksi x çarpı 2, 4, 6 saniye dedim. Ve bu toplamda 364'e eşit geldi. O halde 2x artı 6 çarpı 86, 6 kere 6 36'dır. 48'e 3 ekledik 51 geldi. Eksi 6x 364'tür dedim. 364'ü buraya atarsam arkadaşlar ve çıkarırsam eğer burası 152'ye 152 4x eşittir. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz takdirde x de 38 olarak elde edilecektir. Buna göre cevap B şıkkıdır.